Sevgili öğretmenlerim, İndeks Akademi stüdyolarından herkese merhabalar. M E B A G S sınavında öğretmen olabilmek için birinci kısmı tamamladık. Sayı problemlerine başlıyoruz. Arkadaşlar şöyle bölebilirsiniz. on beş tane soru var. Bunun beş tanesini sayılar diye değerlendirebilirsiniz. beş tanesini problemler diye değerlendirebilirsiniz. beş tanesini de sayısal mantık olarak değerlendirebilirsiniz. Problemleri iyi anlamak zorundayız. Ben de matematik öğretmeniyim. Tabii ki benim de problemlerim var arkadaşlar. Ama ne yapacağız? Bütün problemlerimizi ortadan kaldıracağız. Özellikle söylüyorum, problemlere giriş yaparken biz burada öncelikle şunu yapacağız. Bakın çok dikkat edin. Önce bir konuyu tanıyacağız. Bir tanışalım. <clears throat> Nasıl tanışıyoruz biliyor musunuz? Denklemler nasıl oluşturulur? Onu göreceğiz. Denklemlerle ilgileneceğiz. Sonra ne yapacağız arkadaşlar? Klasik soruları çözeceğiz burada. Sonra ne yapacağız arkadaşlar onu söyleyelim. Sonra nitelikli soruları çözeceğiz. Bakın nitelikli soruları. Denklemsiz problemleri çözeceğiz. Sonra da konuyu kapatacağız. Kesir problemlerine geçeceğiz. Çünkü sayı problemlerini anladıktan sonra her şeyi anlamış olacaksınız. Ve unutmayın, aklınızdan hiç çıkartmayın. M E B A G S'de buradan bir tane soru geldi arkadaşlar. Birçok soru da yine burayla neydi arkadaşlar? Bağlantılıydı. O yüzden şu an itibariyle atanmak istiyorsan bir kişinin bir netle bin kişiyi elediği bir sınavdan bahsediyorsak o zaman sayı problemlerini çok dikkatli bir şekilde dinliyorsun. Her anını, her saniyesini dikkate alıyorsun. Hatta anlamadığın yer olursa ertesi gün tekrardan dinliyorsun. Ne yapıyorsun? Vakit kaybetmiyorsun. Hadi gelin bakalım sayı problemlerine başlayalım. Şimdi buraya geldik. Kalemlerimizi burada aldık. Tahtada bir şablonumuz var. Tahtadaki şablonumuzu iyi inceleyin arkadaşlar. Sıfırdan başlıyoruz. Yeni nesil problem sorularından, nitelikli problem sorularından da yine bu stüdyolarda senin için bahsedeceğim. Ama önce biz bu problemlerin bir dilini, mantığını, aklını alalım bakalım nereye gidecek. Şimdi ne yapacaksın? Tahtadaki tabloyu iyi inceleyeceksin. Bakın verilenler, istenilenler, verilenler, istenilenler. Bir sayının iki fazlası dediğinde ne olacak arkadaşlar? Bir sayının iki fazlası dediğinde biz hemen buraya geliyoruz. Diyoruz ki sayıyı tanımıyorum. Tanımadığımız insanlar hakkında konuşmuyoruz. Onlara x diyoruz. Bir sayının iki fazlası demek bu sayıya iki sayısını ilave etmek, tamam mı?
Bugün bunu burada düşünebilirsin bu şekilde ama sonradan biz bunları denklemler şeklinde kurma becerisi kazandığımızda aslında neyi ne için söylediğimizi daha iyi anlıyoruz. Yani uzun bir metin okuyorsun, orada bir sayının iki fazlası ibaresi çıkıyor. Şöyle düşün, diyor ki mesela Etrabe ile Metin'in bilyelerinin toplamı yüz seksendir. Etrabe'nin bilye sayısı Metin'in bilye sayısından iki fazladır. O halde Etrabe'nin bilye sayısına ne diyeceksin? X artı iki diyeceksin. Çünkü Metin'inki x'tir. O x artı ikidir. İşte bu hikayelerin tamamını tamamlayabilmek için bir sayının iki fazlası dediğimizde hemen ne yapıyoruz hocam? Sayıya x dedik. iki fazlası x artı iki. Bir sayının beş eksiği dediğinde ise arkadaşlar yine sayımız x olsa bunun beş eksiği kaçtır arkadaşlar? X eksi beş. Mesela şöyle düşünebilirsin hikayeyi. Efendim Metin'in beş yıl önceki yaşı. Metin'in bugünkü yaşı x ise beş yıl önceki yaşı x eksi beştir. Aslında biz burada sayı problemleriyle birlikte her şeyin temelini atıyoruz. Problemlere dair hayatın içindeki problemler tırnak içinde, onlardan bahsetmiyorum. Ama matematiğin içindeki problemleri birlikte halledeceğiz. Şimdi geldik bir sayının üç katı. Vay vay vay. Sayımız x. Bunun üç katını almak istiyorsak bunu da ne yapacağız arkadaşlar? üç ile çarpacağız. üç x olacak, onu da söylemiş olalım. Bir sayının üç katının beş fazlası. Bak tane tane gidiyorsun. Bir sayının x üç katının üç x beş fazlası üç x artı beş oldu sevgili arkadaşlar. Biraz ortaya yazmadık ama önemli değil. Şimdi geliyoruz altta ne demiş? Bir sayının üç fazlasının beş katı. Bak burası çok önemli. Bura niye önemli biliyor musun? Bir sayının, tamam aldık x. üç fazlasının beş katı dediğinde paranteze niye alırsın? Çünkü işlem önceliğinde önce çarpma vardır. Ama biz eğer bir sayının önce üç fazlasını almak istiyorsak onu topladık, paranteze alacağız ki işlem önceliğinde, çünkü çarpmadan önce parantez içi yapılır. Bir sayının üç fazlasının beş katı. Tamam. Bak altta da ne diyor bize? Bir sayının üç katı ile beş fazlasının toplamı. Çok güzel bir soru. Bak çok güzel bir soru. Bir sayıya x dedik. Bunun üç katı üç x. Aynı sayının beş fazlası da kimdir arkadaşlar? X artı beştir. Bir sayının üç katı ile beş fazlası. Bak üç katı ile beş fazlasının toplamı. Aslında bize kimi söylemiş biliyor musun? Bunu toplarsanız şöyle diyebilirsiniz. Hocam bize kimden bahsetmiş? dört x artı beşten. üç katı ile beş fazlasını topla demiş. Ayrı ayrı işler bunlar.
Evet, şimdi biz hep verilen istenilen taraftan yaptık da mesela üç x artı ikiyi sözel olarak yazacak olursak ne söyleyebilirsiniz? üç x artı iki sayımız x. üç katının iki fazlası. O zaman ne diyeceğiz? Şunu söyleyeceğiz. Hocam diyeceğiz ki bir sayının üç katının iki fazlasıdır bu. Yani ben hep şunu istiyorum. Verilen, istenilen, verilen, istenilen. Bir de arkadaşlar denklemi verdiğinde bu sözcüklerimizden sözel olarak ne çıkıyor onu da görmeniz benim için önemli. Şimdi bakalım aşağıda beş x eksi dört demiş. Şimdi bir sayının, evet sayımız kim? X. Önce beş x'ten bahsediyoruz. Bir sayının beş katının, bakın burada çıkartma işlemi yaptığımız için dört eksiği. Şimdi en alta baktık. En altta neden bahsetmiş? dört x artı ikiden bahsetmemiş. dört çarpı parantez içinde x artı iki. İşlem önceliğinde önce kim vardı? İşlem önceliğinde önce parantez içi vardı. Bir sayının iki fazlasının dört katı. Evet, bu da kimmiş? Bir sayının iki fazlasının dört katı şeklinde ne yaptık arkadaşlar? Tanımladık. Temel atma törenindeyiz. Kendimizi kasmıyoruz. Hoca ne demiş? Metin Hoca bize demiş ki arkadaşlar bak burayı bilsen iyi olur. Nasıl bilsen iyi olur? Mesela bize iki sayının toplamı otuz derse, iki kişinin yaşları toplamı otuz der, iki kişinin paraları toplamı otuz der, iki aracın hızları toplamı otuz der. Der yani her şeyi der. Derse biz ne yapacağız? Birinci sayıya x dersek ikinci sayı otuz eksi x'tir. Birinci sayıya a dersen ikinci sayı otuz eksi a'dır. Şunu da yapabilirdik yani birine x dersek diğeri y olurdu, iki bilinmeyen olurdu. Biz burada bilsen iyi olur dediğimiz şey ne? İki bilinmeyen yerine tek bilinmeyen oluşturmak. O da nasıl? Toplamları otuzsa birine x dersen diğeri de otuz eksi x olur. Bütün mesele bu. Bak mesela aynı şeyi altta da söylemiş. Şöyle şuralarda kırmızı kırmızı boncuklayalım. İki sayının farkı yirmi derse, iki sayının farkının yirmi olmasından bahsederken şunu söyleyeceğiz arkadaşlar. Biz şimdi birinci sayıya x dersek ikinci sayı x artı yirmi olabilir. Tamam mı? Hangisi büyük hangisi küçük bilmiyorum ama bu küçük sayıdır. Bu da büyük sayıdır. Ya da tam tersi birinci sayıya x dersek ikinci sayı x eksi yirmi de olabilir. Bu iki sayının farkı da nedir arkadaşlar? Biri diğerinden yirmi eksik ya da yirmi fazla olduğu için x eksi yirmi dersin. Tabii şöyle bir gör.
Burada büyük küçük diye belirttiğim için onun yerine şöyle yazabilirsiniz. Diyeceksiniz ki birinci sayı x olduğunda bu x artı yirmi olur ya da bu x eksi yirmidir, bu x'tir. Tamam mı? Biri diğerinden yirmi fazlaysa o zaman bu iki sayının farkı yirmi demektir. Hemen şöyle yavaş yavaş küçük adımlarla ilerliyoruz. Gerçekten problemlerde beni dinlersen küçük adımlarla büyük sonuçlar doğuracağız. Küçük adımlarla büyük sonuçlar doğurmanın yolu da nedir biliyor musunuz? Adım adım, merhale merhale bir zincir gibi işleye işleye devam edeceğiz. Şimdi ilk sorumuz A ve B şıklarından oluşuyor. Mesele kavratmak. dört katının on beş eksiği virgül. Virgülü gördün. Önce şurayı alıyorsun. Diyorsun ki bir sayı var, tanımıyorsun. dört katının on beş eksiği. Hocam dört katı dört x'ti. on beş eksiği dört x eksi on beş. Kime eşitmiş? üç katının on beş fazlasına. Bakın üç katının on beş fazlasına eşitmiş. İşte ne yaptık? Yukarıda okuduğumuz denklemi kurduk. Şimdi de denklemi çözeceğiz. dört katının on beş eksiği dört x eksi on beş, üç katının on beş fazlasına eşitmiş. Hocam hep aynı şeyler yapıyoruz. X'i bir tarafa atacağız. Eksi on beşi bir tarafa atacağız. dört x eksi üç x eşittir. on beş artı on beşten x buradan kaç çıktı arkadaşlar? X buradan otuz çıktı sevgili arkadaşlar. Bak, devam edelim. Ama burada ben size bir şey söyleyeyim. Okumak, okuduğunu anlamak, okuduğunu anlamakla beraber doğru okumak. Nasıl mesela? Bir sayının on katından virgül, virgül varsa bir nefes al. Heh, nefesimizi aldık. Bir sayı aldık x, bunun on katı on x. Tamam. Aynı sayının üç fazlasının, aynı sayının üç fazlasının altı katı. Bak ne yaptık? üç fazlasının altı katı. İşlem önceliğinde önce toplama yapacaksın. Hemen onu parantezle koruma kalkanına alıyorsun. altı katı ne yapılırsa çıkarılırsa. Hadi çıkartalım. Sonuç kaç oldu? on oluyor. Uzun uzun bir daha anlatalım. Bir sayının on katından aynı sayının üç fazlasının altı katı çıkartılırsa sonuç on oluyor. İşte bir denklem. Denklemi kurduk. Şimdi de çözme vakti. Efendim ne olacak? on x eksi altı x, tabi bu eksiği dağıtırken dikkatli dağıt. Eksi on sekiz eşittir ona. Bitmedi. on x'ten altı x çıktı. dört x. Eksi on sekizi bu tarafa attık. on artı on sekiz. dört x eşittir yirmi sekiz olduğuna göre bu sayı kaçtır? yedidir sevgili arkadaşlar. yirmi sekiz bölü dörtten kimmiş? yediymiş. Şimdi ne yaptık? Soru analizlerini verdik. Temelimizi attık, mantığımızı kurduk. Üstüne ekleye ekleye ilave edeceğiz.
Sevgili arkadaşlar, İndeks Akademi stüdyolarında problemlerle ilgili böyle adım adım mührümüzü atmaya hazırız. Siz de hazırsınız biliyorum. Şimdi seninle birlikte özellikle şunu yapacağız arkadaşlar. Az önce o denklemler, denklem kurmalar, işte katını, fazlasını şimdi soru üstünde yavaş yavaş göreceğiz. Bu video temel atma videosudur. Bunu aklından hiç çıkartma. Şimdi otuz altı kişilik bir sınıfta kız öğrenci sayısı erkek öğrenci sayısının üç katından dört fazladır. Buna göre erkek öğrenci sayısı kaçtır? Şimdi olayı bir kere zihninde hayal edeceksin. Nasıl hayal edeceksin? Diyeceksin ki nerede hanım kızlar, kızlar. Efendim burada da erkekler var. Prenses erkekler var. Bu da erkekler. Şimdi erkekler prenses olmuş. Burası da toplam. Şimdi sorunun denklemi çıktı biliyor musunuz? Bak bir, okudum. Kızlar var, erkekler var, toplam var. Okey. Bize kimi sormuş? Bize sınıfta kaç erkek öğrenci var diye onu sormuş. Önce şöyle başlıyorum. otuz altı kişilik bir sınıfta. Bu sınıfın tamamı kaç kişiymiş arkadaşlar? otuz altı kişiymiş. Kız öğrenci sayısı erkek öğrenci sayısının en son kimi okuduysan ona x diyeceksin. Hadi tekrar et benimle beraber. Tekrar et. En son kimi okuduysan ona x diyeceksin. Erkek öğrenci sayısına x dersek bu erkek öğrenci sayısının üç katından dört fazlaymış. Yani burası da neymiş arkadaşlar? üç x artı dört. İşte soru çıktı. Kızlarla erkekleri toplayınca toplam öğrenci sayısını bize verir. Ne yapacağız arkadaşlar? üç x artı dört ile x'i toplayınca dört x artı dört eşittir otuz altı. dördü bu tarafa attın. dört x eşittir otuz iki. Her tarafı dörde böldün. X buradan kaç çıktı? sekiz. Demek ki erkek öğrenci sayısı sekizmiş. Sonucu buldun. Cevabı doğru yerleştirdin, işaretledin, orada bekleme. Olay mahallini hemen terk et. Operasyon <laughs> devam ediyor. Efendim böyle iki şıklı birbirine benzeyen, yine o onun katı, bu bunun fazlası, bunlarla ilgili hikayeyi bir zincir öteye taşıyorsun. Ne yapıyorsun? Şöyle arasını bölelim. Arada bu atama yeşilini hatırlatalım ki
Evet.
güçlü olalım.
Yeşiller güzel.
Toplamları üç yüz altmış olan üç sayıdan. Bak gidiyoruz. Birinci sayı doğru mu? İkinci sayı, Etrabe de eve gitmek için şu anda her şeye evet diyor. Hani derste öğrenciler olur ya, ben anlatıyorum böyle evet. Evet. Anladınız mı diyorum, evet diyor. Önüne bir soru koyuyorum, hocam diyor hiçbir şey anlamadım. Şimdi o da bir an önce e, videoyu çekip bitirmek için ben ne dersem orada beni gazlıyor. Evet, evet.
Aşk olsun, mesai yapınca ne oluyor?
Ya mesai yapınca da Allah razı olsun, sıkıntı yok da yani şu anki ruh halim bu.
Efendim biz aldık, acelemiz yok diyor. Sindire sindire. Paragraf sorusu çözen, konuları bir an önce bitiren. Mesela bir öğrenci tipi var, sınavı asla kazanamaz biliyor musun? Konular diyor gecikti. Abi sen niye bitirmek için bitiriyorsun? Onu bitirdi, coğrafyayı bitirdi, tarihi bitirdi, onu bitirdi, bunu bitirdi ama günün sonunda bakıyorsun senenin sonu olmuş, halen diyor ki eksiklerim var. Bitmez. O yüzden sindire sindire, anlaya anlaya. Tamam mı? Şimdi birinci sayı, ikinci sayı, üçüncü sayı toplamları üç yüz altmış olan üç sayıdan. Tamam, bunu yazdık. Bak birinci cümle gitti. Noktalı virgül var. Üçüncü sayı ikinci sayının, bak bu üçüncü sayı ikinci sayının kaç katına? Üç katına. Kimin? En son kimi okudun? En son ikinci sayıyı okudun. O halde sen ikinci sayıya x dersen üçüncü sayı ne olur arkadaşlar? üç x olur. Bu da böyle biline. Geldik diyor ki birinci sayı ise yine ikinci sayının kaç katına? İkinci sayının iki katına eşittir. En son kimi okuduysan ona x diyorsun. Okey. Ama bu tip sorularda birazdan o da değişecek yani. Hemen burası iki katı olduğu için iki x oldu. Biz bunları topluyoruz aslan parçası. iki x, x, üç x topladık. Kaç etti? altı x eşittir üç yüz altmış. Her tarafı altıya bölünce x altmış çıktı. Demek ki birinci sayı iki x'te olduğu için iki çarpı altmıştan yüz yirmi etti. Tamam. Bak bitti, acele etme. Yine sen, ben seni servise bile yetiştiririm. Evet, geldik buraya. Bakın ne diyor bize? Şunu söylüyor arkadaşlar. Ali, Ayşe ve Zeynep bir kutu maske almışlardır. Siz bilmezsiniz. Eski sonra böyle anlatacağız. Bir ara diyecekler bir pandemi çıktı da o zaman herkes maske taktı da esnaflar on liralık maskeyi yüz liradan sattı da bunları unutmadık yani. Unutmadık, unutmayacağız. Ali, Ayşe, Zeynep bir kutu maske almışlardır. Ali, Ayşe, Zeynep bir kutu maske. Çok güzel. Soruya dikkat et. Bir okuyayım. Ali diyor Ayşe'den otuz maske fazla. Zeynep'ten yirmi maske almıştır diyemezsin. Burada bir eksiklik var. Zeynep'ten yirmi maske eksik almıştır. Tamam, soruyu toparladık. Ne diyor bize yani özetle? Ali kardeşimiz, bak Ali kardeşimiz, Ali Desidero. Siz bilmezsiniz. Ali Ayşe'den, bir de Ali Ayşe'yi seviyor var, biliyor musunuz onu? Ali Ayşe'den otuz maske ne almış arkadaşlar? Fazla almış. Yani Ayşe'nin maske sayısı x olursa Ali'nin maske sayısı da kaçtır arkadaşlar? X artı otuzdur.
Aynı Ali Zeynep'ten de yirmi maske eksik almışsa demek ki Zeynep'in maske sayısı x artı ellidir. Ya da şuna bak, bu x artı otuza x artı otuza yirmi eklerim ki ne olsun arkadaşlar? Buradan hemen görebilirsiniz. Zeynep'in maske sayısı Ali'den yirmi fazla. Ali'nin de maske sayısı Zeynep'ten yirmi eksik, aynı cümle. Bilsen iyi olur demiştik ki orası. Peki hocam, kutuda toplam iki yüz adet maske varmış. O zaman şunları topladığınızda kime eşit olacak? iki yüze eşit olacak. Kimi topluyoruz? X artı otuz artı x artı x elli artı x artı elli eşittir iki yüz. Efendim bir x, iki x, üç x. otuz ile elliyi topladın, seksen eşittir iki yüz. sekseni bu tarafa atınca üç x eşittir yüz yirmi. X buradan kaç çıktı? X buradan kırk çıktı. Peki o zaman şunu söyleyelim. Ali'nin maske sayısı x artı otuzdur. Bana da kaç maske almış dediğinde kırk artı otuzdan kaç etti? yetmiş etti. Durma, devam et. Hadi bakalım neler var. Evet, problemlerin birinci videosunun son tahtasındayız arkadaşlar. Özellikle burada iyice bilgilerimizi pekiştireceğiz. İkinci video itibariyle de Ö S Y M ile yavaş yavaş ne yapacağız arkadaşlar? Tanışmış olacağız. Şimdi ne yapacağız? Bir mağazada üç tane gömleğin satış fiyatı iki tane pantolonun satış fiyatına eşittir. Bakın altını çizerek giderseniz soru çözerken işinizi çok kolaylaştırır. Birinci cümle bitti. Peki birinci cümle bitince biz bunu matematiğe nasıl uyarlayacağız? üç tane gömleğin, üç tane gömleğin satış fiyatı, tamam mı? iki tane pantolonun satış fiyatına eşittir. Oran orantıdan yeni çıktık. Dedik ki oran orantı arkadaşlar problemin aslında fragmanıdır. O halde ne yapıyoruz? üç gömlek, iki pantolon. Demek ki bir eşitlik varsa biz burada gömleğin fiyatına iki K dersek pantolonun fiyatı da nedir? üç K'dır. Artık bunu öğrenmiş olduk. Nereden? Oran orantıdan. Şimdi geldik, bize bir şey söylemiş. Demiş ki hocam iki tane gömlek artı bin tane pantolon satın aldığında ödediğim para ne kadarmış? dokuz yüz seksen T L. Doğru mu Etrabe? Evet, şimdi buraya geldik. Etrabe şu an her şeye doğru diyecek, biliyorsunuz sebebini anlattım az önce.
Gömleğin fiyatı iki K'ymış. Pantolonun fiyatı üç K'ymış. iki çarpı üçten, şey iki çarpı ikiden burası dört K. üç K da buradan geldi, eşittir dokuz yüz seksen. Bak bunu da yanlış bölecek şimdi. yedi K eşittir kime? dokuz yüz seksene. Efendim biz dokuz yüz sekseni yediye böldüğümüzde kaç gelir? yüz kırk gelir sevgili arkadaşlar. Bize neyi sormuş? Bir pantolonla bir gömleğin ya da bir gömlekle bir pantolonun satış fiyatı ne kadardır? Hemen size gömleğin fiyatını söyleyeyim. iki K'ydı, iki çarpı yüz kırk. Pantolonun fiyatını söyleyeyim. üç çarpı yüz kırk. İkisini topladığımızda aslında gömlek artı pantolonun fiyatı beş çarpı yüz kırk. beş ile yüz kırkı çarpınca kaç etti arkadaşlar? yedi yüz etti. Olay bu. Bak bu soruyu da tamamladık. Hemen araya atıyorum. Burada söylemeden geçemeyeceğim. Ne diyorum? Bir gömlek diktirdim kolu düğmeli, herkes kaderine boyun eğmeli. Tabi bu türküler bizi hep karamsarlığa itmiş ama biz ne yapacağız? Dedik ki bir kader çizgimiz olabilir ama biz sabredeceğiz, mücadele edeceğiz ve o çizgiyi değiştireceğiz. Çünkü her şey bizim elimizde. Biz sadece kendi irademizdeki şeyler için çaba göstereceğiz. E yukarıdan da bir şey gelmişse o da başta göz üstüne. Evet, bir mobilyacıda toplam altmış adet masa ve sandalye vardır. Bakın şöyle yazalım. Mobilyacı dükkanına gittik. Masa var, sandalye var. Bakalım bunları toplayınca ne oluyor arkadaşlar? Masa ve sandalye. Bunları toplayınca kaç taneymiş? altmış adetmiş. Bu mağazada altı masa ve on iki sandalye satılırsa, ben şunu söyleyeyim size. Toplam altmış adet olduğuna göre masa sayısına x derseniz sandalye sayısı altmış eksi x olur. Bilsen iyi olur dedik. Neyi bilsen iyi olur? Toplamlar altmış ise birine x dersen diğeri altmış eksi x'tir. Efendim biz buradan kaç tane masa satmışız? altı tane masa satmışız. on iki tane de ne satmışız? Sandalye. Bakalım son durumda ne oluyor? Son pişmanlık. Evet, son durum x eksi altı. Son durum altmıştan on iki çıktı. kırk sekiz eksi x. Satılırsa diyor mağazadaki sandalye sayısı masa sayısının kaç katı oluyor? Masa sayısının iki katı oluyor. O halde ben bunu neyle çarpıyorum? iki ile çarpıp birbirine eşitliyorum. Şimdi aldık. X eksi altı eşittir iki çarpı kırk sekiz doksan altı. iki çarpı eksi x eşittir eksi iki x. Bu tarafa attım. X artı iki x eşittir doksan altı artı altıdan. Şimdi biz burada ne yaparız? üç x eşittir. Kaç etti? yüz iki. Doğru mu? Doğru. Şimdi her tarafı da üçe böleceğiz. üç x yüz ikiye eşitse x buradan kaç çıkar? otuz dört çıkar.
O halde bize kimi sormuş? Başlangıçta mobilyacıda, başlangıçta burasıydı. Başlangıçta mobilyacıda kaç tane masa varmış? otuz dört tane masa varmış değerli arkadaşlar. Hazır mıyız? Bence hazırız. Hiçbir sıkıntı yok. Şimdi geldik şuraya. Esin'in kitaplarının sayısı Selçuk'un kitaplarının sayısının beş katıdır. Birinci cümleyi okudun. Bak, birinci cümleyi okudun. Bu birinci cümleyi hemen matematik diline çevir. Esin ve Selçuk eskiden iki iyi arkadaşımızdı arkadaşlar. Uzun zamandır görüşemiyoruz. Bugün hayatınızda olan insanlar yarın hayat şartlarından dolayı yanınızda, yakınınızda olmayabilirler. Siz onları seversiniz, onlar sizi sever. Bu değişmez ama yanınızda olmayabilirler. Esin ve Selçuk'la ilgili şunu söylüyor. Esin'in kitaplarının sayısı Selçuk'un, en son kimi okuduysan ona ne diyordun? X. Selçuk'un kitaplarının sayısı beş katı. O zaman burası da neymiş? beş x'miş. Şimdi bir şey olmuş. <laughs> Ne olmuş? Esin Selçuk'a yirmi kitap verince, yirmi tane kitap verince veren kim? Esin. Alan kim? Selçuk. Efendim veren el alan elden üstündür diyoruz her zaman. O halde Esin'in beş x eksi yirmi, Selçuk'un da x artı yirmi son durumda kitapları oluyor. Ve ne diyor bize biliyor musun? Esin Selçuk'a diyor yirmi kitap verince ikisinin kitapları eşit oldu. Alan veren al ver yaptılar, eşitlediler. Eşitledik. X'i buraya attık. beş x eksi x. yirmiyi buraya attık. Artı yirmi. dört x eşittir kırk olduğuna göre x buradan kaç çıktı? on. Demek ki Selçuk'un başlangıçta on, Esin'in de başlangıçta elli kitabı vardı. Bize başlangıçta Selçuk'un kaç kitabı var diye sormuştu. Söyledik. Şimdi bir şey söyleyeceğiz arkadaşlar. Sayı Kesir'in birinci videosunu tamamladık. Bir dinlen, nefes al. Bir sonraki videoda kader çizgini değiştirecek kadar önemli problemler çözeceğiz. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.